Arkadaşlar hayırlı günler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün süt kadayıflı muhallebi yapacağız. Şu şekilde 1 kilo sütümüzü tenceremize aldık. 1 200 milimlik bir bardak şeker, 3 çorba kaşığı nişasta, mısır veya buğday fark etmez. 3 çorba kaşığı da un, 1 adet vanilya. Şöyle güzelce bunu bir karıştıralım. Bir parça tereyağı. Muhallebimiz oldu. Şimdi tepsimizi dökelim. Tepsimizi ıslattık. Suyunu sarktırdık. Altını şöyle bir kadehlerle sepelim birazcık. İsteğe göre az isteyen az dökebilir, bol isteyen bol çok atabilir. Şöyle bence yeterli. Üstüne de muhallebimizi. Şimdi güzelce bunu yayalım. Şu şekilde. Üstüne de bolca kadayıflarımızı dökelim. Sonra dolaba kaldıralım. 1 saat, 2 saat, bir gece isteğinize kalmış. En az 1 saat durması gerekiyor. Ondan sonra servise hazır. Arkadaşlar. Kadayıflı muhallebimiz. Afiyet olsun arkadaşlar. Hayırlı günler.